Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta YouTube kanalımın konuğu Barcelona'dan, yani İspanya'dan Selin Vefa. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız?
Nasıl? İyiyim. Teşekkürler. Siz?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Ayrıca yeni yılımız kutlu olsun mu diyoruz? Feliz Navidad bugün <chuckles> İspanya'da.
Evet, bizler Selin Hanım İspanya'dan, ben Kanada'dan. Biz de artık resmi tatilde başladı. Christmas ve tatil dönemine, holiday dönemine girdik aslında iki farklı ülkede de.
Evet, doğru.
Türkiye'de hala akış devam ediyor. İşte göçmen olmak birazcık farklı kültürlerde farklı entegrasyonlar gerektiriyor. Zaten bugün biraz konuşacağız bunlardan.
Kesinlikle. Doğru.
Evet Selin Hanım, o zaman hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Öncelikle ben izleyicilerimiz için kendinizi biraz tanıtmanızı rica edebilir miyim? Selin Vefa kimdir? İspanya'da ne kadardır yaşıyor? Neler yapıyorsunuz? Bunlardan bahseder misiniz?
Tabii ki 8 yılı bitirdim İspanya'da.
Hı hı.
Ben Türkiye'de Anadolu yakasında yaşıyordum daha önceden ve kendi işim vardı hep.
Hı hı. Hı hı.
Buraya çocuklarım yaklaşık herhalde 7 ve 11 yaşındayken taşındık. Şu anda bir tanesi 19 yaşında, diğeri 15 yaşında. Bayağı büyüttüm onları ben İspanya'da de.
Maşallah. <chuckles>
Geldiğimden beri de işte Airbnb işi yapıyorum. Arkasından sigorta işi yaptım ve immigration işleri yaptım.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla o zamandan beri de kendi alanım üzerinde oldukça çalışmış bulunmaktayım.
Hı hı.
Böyle Barcelona'da yaşıyorum. Çok mutluyum burada yaşamaktan.
Süper. <chuckles> Evet, onu enerjinizden kaçtır bir araya geliyoruz, anlıyoruz biz. Ben bazen böyle çok soğuk burası eksiler deyip güne başlarken siz böyle güzel Barcelona'dan selam veriyorsunuz.
Evet, evet aynen. Genelde bir de hep güneşli oluyor burası tabii ki. Hani bugün gerçi o kadar değil ama yine de bugün bile güneşli.
Evet. Evet. İşte zaten tam da bütün göçmenlerin hep merak ettiği alanlarda yer almışsınız. Yani bir göçmen bir ülkeye gittiğinde ne arar? Önce konaklama arar. Airbnb ile girmişsiniz.
Hı hı.
Sonra sigorta çok önemlidir.
Evet, aynen.
Insurance'a girmişsiniz oradan. Sonrasında tabii immigration prosesleri.
Kesinlikle.
Bunlar çok önemli bizler için.
Aynen.
O yüzden ve tabii ki yurt dışında çocuk büyütmek en büyük zorluklardan birisi bence. Farklı bir dilde, farklı bir kültürde kendi kültürünü unutmadan bir yandan o kültüre adapte olmak çok bence takdire şayan bir durum.
Kesinlikle öyle.
Bugün bunları konuşacağız işte.
Çok teşekkür ederim.
Hem İspanya'da eğitim süreçlerini hem de İspanya'da yaşayan birisi olarak deneyimlerinizi isteyeceğim. Ama önce eğitimle başlayalım.
Hı hı.
İki part halinde yapalım. İkinci partta ben size biraz daha İspanya'daki yaşamı sormayı tercih edeceğim.
Tabii ki.
Peki İspanya'da siz Türkiye'den gelen öğrencilerle çalışıyorsunuz bu noktada.
Hı hı.
Bizim de genelde kanalda takipçilerim, izleyicilerim benim de eğitim danışmanlığı yaptığım için bu tarafta araştırma yapanlar oluyor.
Hı hı. Hı hı. Doğru.
Bir danışman olarak sizce İspanya neden bu kadar cazip bir destinasyon? İklimi dışında diyelim.
İklimi dışında neden cazip? Bir kere Türkiye'ye yakın olması açısından cazip. Avrupa her zaman istenen bir destinasyon bu anlamda.
Hı hı.
İklimi gerçekten Türkiye ile çok yakın. Özellikle İstanbul, İzmir kıyaslayacak olursak iklimi bayağı yakın birbirine.
Hı hı. Doğru.
Kültür olarak yani Mediterranean, Akdeniz kültürüne zaten biz de çok yakınız. Birçok şeylerimiz Benziyor, benzemeyen şeylerimiz de var. İyi olanlar, kötü olanlar tabii ki her zaman her yerde olduğu gibi.
<chuckles> Doğru.
Ama bu sebepler çok önemli gerçekten genelde insanlarda tercih anlamında.
Kesinlikle. Peki, eğitime gelmek isteyen ve hani İspanya'yı sizin kadar bilmeyen insanlar için en iyi eğitim için gelinen destinasyonlar, belki bunu birazcık yaş grubuna da ayırabiliriz ama sizce nasıl olur?
Hı hı. Genelde Barcelona ile Madrid daha çok tercih ediliyor tabii ki büyük şehirler olduğu için. Barcelona daha, nasıl söyleyeyim, daha aktif, dinamik, canlı bir şehir.
Evet.
Madrid biraz daha kurumsal, daha ağır, daha yavaş bir şehir.
Ankara gibi.
Ankara gibi, aynen öyle.
Evet.
Barcelona daha genç bir şehir, Madrid daha orta yaş, yaşlı bir şehir.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla hani arada farklar var ama bir de şöyle de bir fark var ki Barcelona Katalunya aslında, Madrid İspanya.
Doğru. Bir de öyle bir şey var.
Dolayısıyla hani bu bayağı önemli aslında İspanya genelinde.
<chuckles>
Çünkü Katalanlarla İspanyolların karakterleri, hayata bakışları, genel olarak duruşları da çok farklı bu anlamda.
Hı hı.
Ama evet, yani Valencia da mesela tercih edilen destinasyonlarda olabilir. Ama Valencia bunların içinde biraz daha hafif kalıyor. Bir de biraz daha böyle aile şehri, daha sakin bir yaşam,
Hı hı. Hı hı.
daha az üniversitenin olduğu ama hani böyle daha çok ailelerin tercih ettiği, hani bütçe anlamında da biraz daha uygun olan bu üç şehir genelde tercih ediliyor.
Hı hı. Aslında evet, işte zaten burada lokal bir danışmanla çalışmak bence böyle avantajlı oluyor. Evet, yani Google'dan bu bilgileri edinebiliyoruz belki ama orayı deneyimlemiş birisi olarak hani bakın burada aile daha iyi yaşar, burada kiralar biraz daha makul gibi bu perspektif çok önemli bizim için.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle öyle. Evet.
Peki o zaman birazcık daha sıkıcı şeylerden konuşalım. Üniversite başvurusu.
Konuşalım.
Ben lisemi Türkiye'de okudum. Birazcık çünkü biliyorum siz hem liseden üniversiteye de sonrasında da hizmetler veriyorsunuz.
Hı hı. Hı hı, aynen.
Liseden mezun olan bir çocuğum var ya da 12. sınıfta diyelim, son sınıfta. İspanya'da üniversite okumak için neler yapması, neler bilmesi gerekiyor velilerin ve öğrencilerin?
Hı hı. Şöyle, ben bunun için iki tane yol öneriyorum.
Hı hı.
Bir tanesi bitirdikten sonra burada bir yıl bir hazırlık programı gibi bir program okuyup bu program dahilinde İspanyolca ve gitmek istedikleri alana İspanyolca olarak bir şekilde çalışarak buranın üniversite sınavına girip buradan devlet üniversiteleri de dahil olmak üzere devlet üniversitesi ve özel üniversiteler opsiyonunu kullanılabilir.
Hı hı.
Ya da direkt Türkiye'de mezun olduktan sonra buradaki özel üniversitelere başvuru yapılır. İngilizce bölümler tabii ki olacak o zaman İspanyolca geçmiş olmayacağı için öğrencinin bu özel üniversiteler arasından bir seçim yapılabilir.
Hı hı.
İki tane yolu var bu işin.
Hı hı. Güzel.
Ben genelde devlet sisteminde kendi çocuklarımı da büyüttüğüm için ve devlet sistemi bence her türlü opsiyonel anlamda daha fazla, daha çeşitli opsiyonların yer aldığı bir sistem olduğu için ben o alanı daha çok tercih ediyorum açıkçası.
Hı hı.
Ama her ikisinde de hizmet veriyorum.
Ama devlet sistemine girmek için İspanyolca aslında ilk başta adım olması gerekiyor diyebiliriz.
<clears throat>
Değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani şunu da diyebiliriz ama hani İspanyolcam yok, devlet üniversitesine giremem. Hayır. Yani bu bir seneyi ayırmak gerekiyor. Burada bir sene bu sisteme hazırlanırsanız, bunu yapan çok iyi bir yerle çalışıyorum.
Tamam. Hı hı.
Bu hazırlık sonrasında bir sınav sonucunda siz de iyi bir puan alıp devlet sistemine girebiliyorsunuz. Ama bu şu demek değil ki diyelim ki sınav kazanmadınız ve bir devlet üniversitesine giremediniz. Birincisi yine özel üniversiteye girebiliyorsunuz. İkincisi İspanyolca öğrenmiş oluyorsunuz bir kere.
E tabii.
Ya bu zaten hani dünyanın en çok kullanılan ikinci dili.
Doğru.
İspanyolca öğrendiğiniz için devlet üniversitesinin de İspanyolca İngilizce ortak öğretilen dersleri var verilen. Onlar belki olabilir. O da yine bir opsiyon açabilir öğrencilere.
Hı hı. Evet, yani Türkiye'den tabii İngilizce biraz daha konforlu geliyor bizlere belki de.
Kesinlikle.
Ama tabii İngilizceyi de ne kadar bildiğimiz de tartışılır. O da birazcık günlük hayat adaptasyonunda ben hep öğrencilere söylüyorum.
Doğru.
Eğer halihazırda IELTS'ten, akademik IELTS'ten 7 bandını 6 hadi üzeri alacak bir İngilizcen yoksa bence yeni bir dil öğrenmeye açık olabilirsin.
Doğru.
Ama halihazırda zaten İngilizce biliyorsan haklısın.
Kesinlikle.
Tabii ki belki ben hani en basitinden kendim bu örneği.
Hı hı.
Ben 30 yaşından sonra mesela eğitim için Kanada'ya geldim.
Hı hı.
Ben o zaman araştırma yaparken şeyi biliyordum.
Hı hı.
Hani benim tekrar bir İngilizceden başka bir dil öğrenmek bir hem ne vaktim vardı ne başka bir enerjim vardı.
Hı hı.
Okey.
Hı hı.
Ama benim zaten İngilizcem bir okul okumaya yetecekti. Belki İngilizcem orta seviyelerde işte B1 gibi seviyelerde olsaydı ikinci bir dil öğrenmek mantıklı.
Hı hı.
O yüzden insanların gözü korkuyor ama zaten İngilizceyi de A2, B1 bandında biliyorsanız bence bu yatırım çok mantıklı.
Hı hı.
Ki İspanyolcanın gücünü bence hani Çince, İngilizce ve İspanyolca bunlar hem ticari hem dünya anlamında çok önemli diller.
Evet. Kesinlikle öyle. Ya bir de dünya artık o kadar rekabetçi bir yer oldu ki gerçekten İngilizce artık çocukların zaten hani doğalında bilmesi gereken, yani bu hayata adapte olabilmek için zaten İngilizce olmak zorunda artık.
Doğru.
Bu bir gereklilik değil, bu bir mecburiyet.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla ikinci bir dil öğrenmek onların yolunu ve pencerelerini ve kariyer yolunu ve geleceklerini her zaman çok daha fazla açacak olan bir şey. Benim çocuklarım şu anda dört tane dil konuşuyorlar.
Ne güzel.
Katalanca, İspanyolca, İngilizce ve Türkçe.
Katalanca var.
Aynen öyle.
Çok güzel.
Ve hepsine de böyle çok hızlı bir şekilde geçiş yapabilecek kadar konuşuyorlar. Çok büyük bir avantaj gerçekten bu.
Tabii. Çok küçük yaşta gitmişler. Çok güzel bir yatırım onlara yapmışsınız.
Evet, kesinlikle öyle.
Yani ben belki velilere de bunu söyleyebiliriz. Artık bence olay ekonomiden çıktı. Bu Türkiye için değil, dünya çapında eviniz, arabanız bunlar artık değerli değil bence.
Kesinlikle öyle. Değil.
Çünkü hemen değişebiliyor ekonomiler. Amerika'yı görüyoruz, Çin'i görüyoruz farklı ülkelerde.
Hı hı.
O yüzden hep diyorum velilerime de çocuğunuza bence ev almaktansa bu yurt dışında eğitim. Yani yurt dışında eğitim derken illa yurt dışında değil. Mesela orada belli ülkeleri de söylüyorum işte.
Evet.
Kendim çalışmıyorum. Bu arada hani şey için değil, oraya gidenleri de kötü göstermek için değil ama mesela Letonya, Çekya bu tarz ülkelere ben çalışmıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü Türkiye'de de iyi eğitimler alınabiliyor çok fazlasıyla. O yüzden gerek yok diyorum ama işte ilk 500'deki bir devlet üniversitesinde İspanya'da okumak tabii ki bir prestijdir.
Hı hı. Hı hı. Doğru. Kesinlikle öyle. Aynen öyle. Bunlar çok önemli gerçekten.
Peki Türkiye'deki en büyük zorlandığımız konu, yani şimdi İspanya süreçlerini benden daha iyi biliyorsunuz, vize.
Hı hı.
Kanada için çok zor bir eşiktir bu.
Evet.
İspanya vizelerinde durum ne durumda?
Hı.
Yani özellikle öğrenci tarafında.
Hı hı. Öğrenci vizesinde eğer ki öğrenci herhangi bir kabul aldıysa, yani özel okulların, bilmiyorum Kanada'da nasıl ama özel üniversitelerin öğrenci kabulleri çok zor değil açıkçası. Yani bir evet, kesinlikle öyle ve çok erken başlatıyorlar kayıtları.
Para. <laughs> Evet,
Sonuçta hani bir tane özel üniversiteden bir kabul alabiliyorsunuz. Ödemenizin de bir kısmını yaptıktan sonra gerekli, işte burada ne gerekiyor?
doğru.
Bir işte bankada sizin en azından bu çocuğun bir yılını geçirebileceğini göstereceği kadar işte belirli bir rakam göstermek gerekiyor. Okuldan başvuru kabulü. İşte bunun gibi böyle 3-5 tane doküman var. İşte özel sigortası olması gerekiyor. Onu da ben yapıyorum zaten. Bütün bu dokümanlar sağlandığı takdirde İspanya zaten öğrenci vizelerinde çok fazla zorluk çıkarmıyor.
Hı hı. Özellikle devlet üniversitelerinin red oranlarının çok düşük olduğunu duydum ben de. Doğru o halde.
Evet, kesinlikle öyle. Evet. Yok, yani İspanya'da öğrenci vizelerinde bir sorun yok.
Hı hı.
Hatta 2025'te bu daha yeni çıktı. Daha önceden mesela şey yapıyordu. Benim bir sürü öğrencim, biz böyle her yıl yeniden yeniliyorduk.
Hı hı.
Çünkü her yıl yeniden şey istiyordu öğrencilerden, işte o yılı bitirdiğine dair, başarıyla bitirdiğine dair ve bir sonraki yılı kayıt yaptırdığına dair doküman.
Hı hı. Doğru.
Her yıl yeniden öğrenci vizesi yapıyordu çocuklar. Ve çok zorlayıcı bir proses bu gerçekten.
Hı. Doğru.
Şu anda bütün öğrencilik yılını kapsayacak artı bir de bir çalışma yılı veriyor. Yani iş arama izni diye bir izin verdi artık İspanya.
Hı hı. Hı hı.
Artı bir yılda onu ekleyecek şekilde veriyor vizeleri.
Hı, süper. Bunu Kanada bu şekilde yapıyor bu arada zaten.
Evet.
Hani öğrenim süresince.
Hı.
Tabii arada oluyor işte Kanada'da ya her officer'da oluyor ya bu. İşte kimisi kafasına göre 3 yıllık okula 2 yıllık study permit veriyor ama genelde böyledir.
Evet.
Hatta öğrenimi bittikten sonra artı 180 gün daha verilir öğrenciye ki mezuniyet sonrası çalışma izni ayrıca başvurulur Kanada'da.
Hı hı. Hı hı.
Okullardan sonra çünkü hepsinin süresi farklıdır. Okuduğunuz süreyle bağlantılıdır. O yüzden biraz farklı ama o çok ayrı bir konu ama çok farklı sistemleri var çünkü bunu belki ayrıca konuşuruz.
Evet.
Vize reddi. Eğer böyle ilk 200'deki üniversite, Toronto Üniversitesi, British Columbia Üniversitesi gibi çok prestijli okullara gelmiyorsa kişi, ki Kanada'da da hem public hem private çok fazla okul var.
Hı. Hı hı.
Dediğiniz gibi zaten private'lar tamamen parayla doğru orantılı ki bununla ilgili çok dertlerim var.
Evet.
Bazen işte görüyorum şirketlerin hesaplarında işte bunları paylaşıyorlar kabul aldık diye. Oraya 20 bin Kanada doları veren herkes kabul alıyor zaten.
Hı.
Yani orada çok spesifik bir şey.
Mesela evet.
Ha bunu kötülemek için söylemiyorum bu arada. College eğitim sistemini ben de aldım bu arada Kanada'da ama hani bu farklı bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Öğrenciye şunu anlatmaya çalışıyorum.
Hı.
Buradan aldığınız kabul vizede onay alacağınızın garantisi demek değil.
Evet. Ya İspanya'da da buna dikkat etmek gerekiyor gerçekten. Çünkü şöyle de bir şey var. Çok fazla üniversite var ama her üniversite akredite değil mesela.
Hı hı. Doğru.
Veya her o üniversite akredite olabiliyor ama o üniversitenin o bölümü akredite olmayabiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bunlar çok böyle küçük detaylar aslında üniversite program seçimine dair, üniversite seçimine dair. Bunlara çok dikkat etmek gerekiyor gerçekten.
Hı hı.
Çünkü siz buraya bir üniversiteye geliyorsunuz.
Evet.
Çok güzel bir program seçiyorsunuz. Harika okumaya başlıyorsunuz. Mezun oluyorsunuz.
Aslında program akredite değilmiş ve master'a gidemiyorsunuz mesela istediğiniz bölüme. Çünkü aslında hiç olmayan bir şey okumuş oluyorsunuz. Hani bunlara çok dikkat etmek gerekiyor gerçekten.
Evet, evet. Çalışma izni için de geçerli mi bu? Yani herkese veriyor mu yoksa illa devlet üniversitelerinden mezun olması mı gerekiyor?
Devlet üniversitesi olmasına gerek yok ama bu akreditasyon durumu çok önemli gerçekten.
Hı hı.
Özellikle bir kod falan vermeye başladılar artık bu şeylerde.
Hı
Mesela öğrencinin bu öğrencilik yıllarının vizesi için de bunlar gerekiyor artık.
hı. Hı.
Yoksa o akredite değilse okul öyle bir vize vermeyebiliyor. Bunlar çok önemli detaylar gerçekten seçimlerde.
Evet, Kanada için de öyle mesela hazır şeyken mesela DLI diye bir kod var burada.
Hı hı. Hı hı.
Designated olmasını ön şey yapıyor Kanada hükümeti. Belli numaraları var o okuldan mezun olunca haklara.
Hı hı.
Aynı mantık. Tabii bunu şey gösteriyor.
Aynen öyle.
Diyor ki ben bunu denetliyorum, eğitim kalitesini biliyorum.
Hı hı. Kesinlikle öyle.
Bundan mezun olan gidebilir.
Evet.
Peki finansal tarafı çok kısa bilgi vermenizi rica edeceğim.
Evet.
Çünkü birazcık bunlar tartışmalı konular olabilir.
Hı hı.
Kimi diyor ki şu kadar göster, bu kadar göster diye.
Doğru.
İspanya'ya ben lisans eğitimi almaya gelirken banka hesabında ne kadar bir finansal yeterlilik göstermeliyim?
Şöyle söyleyeyim, geçen işte bu 2025 Nisan'ından önceki şeye kadar olanlarda yaklaşık bir 7500 euro civarı bir şey biz bekliyorduk.
Hı hı.
Şu anda çok yeni, açıkçası yeni eğitim yılı içinde daha tam şey olmadı detaylı bir şekilde.
Hı hı.
Onu bir araştırmam gerekiyor. Belki de ilk yıl yine bu şekilde istiyorlardır ama yeniledikten sonra daha farklı olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun tam detayına hakim değilim şu anda.
Anladım. Zaten çok böyle majör enflasyon oranı yoktur diye düşünüyorum. O yüzden hani Türkiye'deki gibi 3-4 kat bana da diyorlar hani 2026 fiyatları açıklanmadı ama çok sürpriz beklemeyin diyorum.
Yok, hayır, kesinlikle yok. Evet.
Yani maksimum göreceğimiz atıyorum 17 bin dolarlık okulu 18 görebiliriz.
Yok yok, evet.
Hani bunu bir kalkıp da 30 bin görmeyiz.
Evet.
Hani bu çok önemli bir şey.
Yo yo, kesinlikle. Ya okul fiyatları, evet, okul fiyatları zaten öyle gerçekten. O kadar yok. Çok büyük farklılıklar olmuyor yıllar arasında.
Peki, tamam bu göstermelik taraf. İspanya'da yaşayan ve en pahalı şehirlerinden birinde yaşayan birisi olarak aylık ne kadar bir bütçe ayırır sizce öğrenci?
Hı hı.
Tabii ki herkesin standardına göre değişir ama ortalama.
Tabii ki. Hı, güzel bir soru bu.
Hı,
Herhalde aylık 1500 euro civarı bir bütçeyle tabii ki dediğiniz gibi yani nerede yaşadığına, nasıl bir yerde kaldığına bağlı ama hani optimum rakamları söylersek minimum 1500 euroya ancak yaşayabilir.
standart. Hı hı. Hı hı.
Evet.
Yani yaşadığı işte belki ben hep şunu söylüyorum yani ev tutmak isteyebilirsiniz, bir odayı paylaşmak yani oda tutabilirsiniz.
Hı hı, tabii ki.
Bunların hepsi değiştirecektir farkları.
Ya çok değiştiriyor. Yurt fiyatları çok değiştiriyor. Çünkü sonuçta Barcelona dünya, tabii ki bütün metropoller gibi ev fiyatları çok yüksek olan, kiraların yüksek olduğu bir şehir.
Hı hı. Pahalı.
Bir de Barcelona küçük bir şehir, bakmayın aslında.
Hı hı.
Çok ana merkezleri çok belli olan, nerede yaşayacağınızın çok standart bir şekilde belli olduğu bir şehir.
Evet.
Dolayısıyla çok fazla hareket kabiliyetiniz yok aslında şehir. Böyle çok büyük bir yer değil aslında burası.
Hı hı.
O major yerlerde, ana yerlerde de fiyatlar yüksek oluyor tabii ki. Çünkü bütün üniversiteler de oralara yakın zaten.
Doğru. <chuckles> Arz talep meselesi aynı denge.
O yüzden evet, kesinlikle öyle.
Yani dünyanın her yerinde öyle. Londra'da da öyle, İstanbul'da da öyle, büyük Toronto'da da öyle.
Aynen öyle.
Büyük şehirlerin hepsinde aynı şey var yani. Ne kadar merkeze yakınsan para daha fazla verirsin.
Kesinlikle öyle, evet.
Peki, bir de Türkiye'den öğrencilerimizin tabii ki sorduğu ister istemez euro, kur farkı vesaire gibi burs imkanı var mı İspanya'daki üniversitelerde?
Aynen öyle, evet. Hı. Var, Avrupa Birliği bursları var. Her özel üniversitenin kendi çalıştığı, bazıları program bazlı oluyor, bazıları da Avrupa Birliği direkt üniversitenin kendi kullandığı fonlar olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama evet, burslar var öğrenci bütçesine göre.
Tamam, yine profile göre yani ekonomik burslar olabilir, başarı bursları olabilir.
Kesinlikle öyle.
Tamamen öğrenciye göre bu.
Aynen öyle.
İtalya gibi aslında.
Kesinlikle öyle. Bazı programların özelinde üniversitelerle birleşik yaptıkları, birkaç üniversitenin bir arada yaptıkları, verdikleri bazı programlar var.
Hı hı.
Onun için o programlara özel farklı burslar birleşebiliyor falan, böyle değişik sistemleri var.
Hı hı. Hı hı. Güzel.
Ama var evet burs imkanları.
Peki İspanya'dan geldim, üniversitemi okudum.
<clears throat>
Sonrasında bir çalışma izni, daha doğrusu iş arama adında bir vize veriyor size.
Hı hı.
Bunu en son bir yıl mı veriyor bu arada yoksa 18 ay gibi bir şey konuşuluyordu.
Üniversite bittikten sonra bir yıl veriyor. Bir yıl, 12 ay veriyor, evet.
Bir yıl. Peki
İş arama izni olarak veriyor bunu.
tamam. İş arama izni olarak böyle işi buldum diyelim. Full time ben bir iş teklifi de aldım işverenimden.
Hı hı.
Dedi ki tamam benle çalış.
Hı hı.
Ondan sonra kendim kalma imkanlarımı uzatabiliyorum değil mi?
Evet, burada böyle küçük bir nüansı var onun.
Hı hı.
Bu şeyi bulduğunuz zaman bir anlaşma yapabiliyorsunuz işvereninizle.
Hı hı.
Bir yıl çalışma izni alabiliyorsunuz o işveren üzerinden.
Tamam.
Bu ama normalde işveren size sponsor olması gerekiyor. Hani sizin çünkü yabancı pasaportlu olduğunuz için.
Hı hı. Doğru.
Ama siz okulu burada bitirdiğinizde bu bir yıllık iş arama süresini de bir işverenle eğer veya ondan sonraki sürede ayarlarsanız böyle karşılıklı anlaşmaya dayalı bir yıl siz orada çalışabiliyorsunuz.
Hı.
Ondan sonrasında da artık oturma izniniz devam edebiliyor, etmiyor. O artık işverenlerinizdeki anlaşmaya göre devam edebiliyor. Ama burada amaç aslında işvereni de yormamak, biraz onun sırtındaki o yükü de almak.
Anladım.
Böyle bir sistem var, evet.
Hı hı. Aslında prosedürden daha önce geçmiş evrak, kağıt o işleri bir şekilde başlamış İspanya ile olan kişilere bir imtiyaz sağlıyorlar. Mantıklı da bir adım aslında.
Kesinlikle öyle, aynen öyle. Evet, kesinlikle.
Peki üniversiteye gelen birisinin oturum ve vatandaşlık süreçleri, belki vatandaşlık uzun olabilir ama hani ortalama ne kadar süre?
Hı.
Bu da süreler de önemli. Özellikle İngiltere'nin vatandaşlığı 20 yıla çıkarmasından sonra bu soru çok önemli oluyor.
Evet, evet, kesinlikle. Şöyle, İspanya öğrencilik yıllarını yarım sayıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla burada 4 yıl üniversite bitirmiş bir öğrencinin 2 yıl aslında oturmuş sayıyor.
Hı hı.
Üstüne çalışıyorsa eğer çalıştığı yılları tam sayıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla öğrencilik yılları yarım, üstüne de geçiren yıllarla toplamda 5 yılı tamamlarsanız daimi oturum hakkı kazanıyorsunuz.
Hı hı. <clears throat> Hı hı.
O daimi oturumdan sonra da 5 yılı tamamlarsanız vatandaşlık almaya hak kazanıyorsunuz. Sınava girerek, işte dil şeyini geçerek, kültür sınavını geçerek vesaire.
E, tabii. İşte suça karışmayın, doğru vatandaş olun şartları var.
Evet, aynen öyle her şekilde.
Yani ortalama ben İspanya'ya gitsem okudum ettim diyene kadar 8 ila 10 yıl arasında pasaporta giden bir yol açabilirim aslında. Hani 20'li yaşların başında bir çocuk için.
10 yıldan fazla diyebiliriz okumayla gelecekte.
Tabii 2 yıl oradan sayıyorum.
Benim için ben totalde 10 yıl, çünkü ben burada okumadım.
Hı hı.
Dolayısıyla benim yıllarım hep normal sayıldığı için ben 10 yılda vatandaşlığa çıkabiliyorum ama okul okuyorlarsa öğrencilikler yarım sayıldığı için biraz uzayacak tabii o yıl süresi.
Anladım. Aslında hep anlattım ki Kanada'yı anlatırken de insanları ikna etmekte zorlandığım kısım bu bu arada. Kanada, bilmiyorum siz biliyor musunuz, hiçbir noktada bu şekilde bir hesaplama yapmıyor.
Hı.
Kanada'da oturum ve vatandaşlık, yani vatandaşlık değil de oturum için puanlamadan geçmeniz gerekiyor.
Hı hı. Hı, evet, bunu bahsetmiştiniz daha önce.
Bir sistemi var. Express Entry diye bir sistemi var. Tabii Express Entry entegre olan, entegre olmayan 100'e yakın neredeyse göçmenlik programı var. Yani çok benim uzmanlık alanım değil, yanlış bilgi vermeyeceğim. Ama tabii şirketimde göçmenlik yapıldığı için çözüm partnerim bir göçmenlik avukatı ve danışmanı aynı zamanda.
Hı hı. Hı hı.
Mesela onlardan aldığım bilgilerle tamamen, ki ben de böyle bir süreç okuyacaksınız. Oradan bir puan, işte Canadian Education Mark gelecek. Ondan sonra dil skoru vereceksiniz.
Hı
İyi bir dil skoru oradan. Hatta Fransızca biliyorsanız çok daha iyi olur.
hı.
İşte kalifiye bir iş geçmiş mesela, her işi saymıyor. Mesela Uber yaptım, bunu saymıyor.
Hı.
Kalifiye bir işte çalış diyor. Economic Immigration programının aslında hakkını veriyor birazcık ama zorlayıcı olabiliyor tabii.
Hı, anladım.
Bazen insanlar şununla karşılaşıyor.
Daha kapitalist bir düzen çünkü.
Amerikan sistemi.
<chuckles> Evet, aynen öyle.
Buraya gelince şeyi görüyor insanlar. Ya ben burada master yaptım, sonra çalıştım. Alamayabilir miyim? Ben söylüyorum onu açıkça her yerde.
Hı hı.
Alamayabilirsiniz puanınız yetmiyorsa. Ona göre zaten hep önerdiğim şey bu.
Hı.
O nedenle biz Vitastra'da kariyer, eğitim, göçmenlik tek çatı altında yapıyoruz. Çünkü hepsi birbirine bağlantılı. Ben okul programı çizerken danışan için göçmenlik öngörüsü yapmak zorundayım.
Doğru, kesinlikle öyle.
Yoksa aksi halde o yatırım, ki ucuz değil Kanada'da eğitim biliyorsunuz, yıllık ortalama 20 bin Kanada doları boşa geçmiş olur.
Doğru. Boşa geçmiş olacak. Kesinlikle.
Ha, eğitim hiçbir zaman boşa geçmez, yanlış anlaşılmasın ama sonunda bir hak elde etme amacımız varsa boşa geçmiş olur teknik olarak gibi.
Hı. Tabii ki. Evet. Evet, aslında bu çok önemli bir süreç gerçekten. Sonuçta İspanya bir tık daha bu anlamda avantajlı diyebiliriz.
Hı hı.
Yani bir de öğrenci doğru bölümlerden mezun olduktan sonra eğer ki kendi alanında ilerlemek istiyorsa freelance çalışma imkanı da tanıyor. Onun üzerinden de vize alma şansı olabiliyor. Dolayısıyla bir de aynı zamanda sonuçta eğer İspanya'da bunu sağlayabiliyorsa ve 5 yıl daimi oturum alıyorsa zaten Avrupa içinde daimi oturum hakkı olan bir kişi olmuş oluyor. Gerçekten bu çok önemli bir şey bizim için.
Tabii ki. Yani o zaten Schengen vizesi almaya çalışırken çabalarımızı gördükten sonra bana bir kere Almanya Schengen'den 4 gün verdi ve Kanada'da yaşarken yaptı bunu.
Ay evet. Gerçekten öyle.
Yani hani 4 gün vize vermek hakaret gibi bir şey yani.
İnanılacak gibi değil gerçekten.
Hani döneceğine inanmıyorum diyorsun.
Hakikaten öyle.
Hadi anlıyorum, pasaport, siyasi stabil değil, her şeyi anladım.
Hı,
Ama kalkıp da ben Kanada'da yaşıyorum. Şirketim Kanada şirketi. Hani bende nasıl bir tehdit gördü?
evet.
Ya artık sorgulamıyoruz bile.
Ya yok, bunun şeyi yok.
<laughs> Vazgeçtik.
Evet, benim ya çok yakın tanıdığımın eşi Danimarka vatandaşı olmasına rağmen onun eşine vermediler. İki kere reddettiler vizeyi.
Şaka gibi ya.
Yani bu gerçekten üzücü şeyler bunlar bizim ülkemiz adına.
Evet, ben o zaman mesela öğrencilere hep şey değil, 6 ay önceden süreçlere başlamamız lazım. Örnek veriyorum, master'a gelecekse diyor ki niye?
Hı, doğru.
Ya red alırsan? E niye alalım? Hani burada şey algısı oluyor.
Hı.
Kendinize güvenmiyorsunuz. Bununla alakası yok. Yani
Hiç alakası yok. Bu her zaman her yerde olabilir gerçekten.
aynen. Kanada şöyle bir ülke. Buraya bir profesör doktor geliyor beyin cerrahi kongresi için. Beyefendinin vizesini reddetmişler. Yani profesör, çok da iyi bir cerrah.
İnanılacak gibi değil.
Geldiği yer belli, konferansa geliyor, vizesini reddetmiş.
Hı.
Ya olabiliyor bazen otomatik red oluyor, TC pasaportu görülüyor, reddediliyor, bir sürü şey sebebi var.
Evet. Evet, evet, evet.
O yüzden lütfen vizeye bence gerçekten doğru hazırlanın. Hani okul zaten kabul etti beni diye daha rahat davranmayın.
Değil. Bence zaten vize şu aşamada her anlamda en önemli konulardan biri vize gerçekten. Çünkü bu sadece İspanya'ya veya işte Kanada'ya veya Amerika'ya özgü bir şey değil. Bu maalesef her yerde insanların başına gelebilecek bir problem. Dokümanlar kayboluyor. Bizim o kadar çok başımıza geldi ki.
Doğru. Son olarak aslında eğitim kısmını tamamlamadan önce Türkiye'den öğrencilerin sizce bir danışman olarak en sık yaptığı hata ne? Mesela vizeyi hafife almak birincisi diyebiliriz.
Hı, kesinlikle evet.
Başka ne sizce? Neden hani bazen reddediliyor dosyalar?
Hmm, Program seçimi doğru yapılmıyor olabilir. Dediğim gibi bu tür programlar eğer dikkat edilmiyorsa, akredite olmayan programlar bunlar vize sisteminden red alabilir.
Hı hı.
İlk başvuruların genelde Türkiye'den yapılması gerekiyor bizde artık.
Hı hı.
Buradan başvuru yapılamıyor. Dolayısıyla hani Türkiye'den yapılan başvurularda evrak eksikliği, sosyal sigorta değil, özel sigortada çok hata yapılıyor. Mesela İspanya çok net olarak İspanyol şirketinden bir özel sigorta istiyor ve bunun da bir takım kapsamları var.
Hı. Hı.
Çok böyle spesifik bir şekilde belirtilmiş. İşte Türkiye'den çok müşteriler mesela işte benim yıllardır Türkiye'de şu sigortam var.
Hı.
İşte ben bunu işte international'a çevirsem olur mu? Olmaz. Olmaz.
Hı.
Bu mesela çok net bir hata. Sürekli yapılan bir şey. Ve çok çok net bir
En sevdiğim ikna olduğu şeyi size ikna etmeye çalışan danışan en sevdiğim.
evet, aynen. Olmaz. Yok yani böyle bir şey.
<laughs>
Yani bu yapılacak. Bu must çünkü bu direkt red yani. Hiçbir şeysi yok bunun. Kaçar yolu yok. Ya da mesela İspanya şuna çok dikkat ediyor. Gelirin kaynağına çok dikkat ediyor. Mesela bu da çok önemli bizim için.
Hmm.
Yani hesap ekstresi eğer ki o para işte atıyorum 6 aylık bir ekstra olması gerekiyor ama 3 ayda bir şekilde konmuş. Ondan sonra oradan gitmiş. Bu tarz şeylere dikkat ediyor.
Hmm.
Yani o paranın nereden geldiği, neden orada durduğu falan gibi bu tarz şeyler çok red sebebi olabiliyor bizde.
Hmm.
Çünkü artık dünyada zaten böyle ama İspanya çok net bir şekilde bazı ülkeler, Türkiye'de bunların içine dahil, ama Avrupa Birliği içinde bile buna çok dikkat ediyorlar bu arada.
Hmm.
Yani Avrupa Birliği içinden gelen bazı ülkeleri de yine de mimlemişler. Buralardan gelen paralar özellikle çok çok ince eleyip sık dokunuyor gerçekten. Bankalar çok hassaslar bu konuda.
Hmm. O toplu para girişleri her yerde sorun.
Evet, aynen öyle.
Ya onun mantığı da şeyi anlıyorum, iki tarafı da anlıyorum. Türkiye'de o kadar yüklü paraları bu kadar uzun süre hani bu kadar ekonomi sorunları olurken tutmak zor olabiliyor haklı olarak, cash olarak.
Evet, tutamıyor insan. Haklı.
Çünkü insan ticaret yapıyor, kullanıyorlar vesaire.
Kesinlikle öyle, evet.
Ama bir yandan da hükümetlerin hani değerlendirme takımını da şöyle anlıyorum. Bu da diyor ki ya yurt dışında eğitim lüks bir tüketim. Bunu diyor cebindeki son parayla ya da son dakika bulduğun bir parayla yapmam mantıklı değil.
Hı hı.
Çünkü bir yerde tökezleyeceksin diyor.
Kesinlikle öyle. Aynen öyle, evet.
Bu bir tasarruf parası olması lazım.
Ya sonuçta hiçbir ülke kendisine o kişinin yük olmasını istemiyor.
Tabii.
Mesela İspanyolların birincil sürekli söylediği şey bu.
<chuckles>
Yani çünkü sigortadaki konu da bu. Yani sen benim ülkeme geleceksin tamam. Benim imkanlarımdan faydalanacaksın tamam. Ama benim sistemime yük olamazsın. Kendi kendini karşılayabiliyor olman lazım. Benim istediğim senden bu diyor.
Doğru.
Yani görece anlaşılabilir bir şey. Biz belki kendi ülkemize alırken bu kadar seçici olsaydık bunları yaşamıyor olurduk. Bence mantıklı geldi.
Belki de. Evet.
O zaman buraya kadarki sohbetiniz için çok teşekkür ederim. Hemen şimdi İspanya'da yaşamı konuşmak için ikinci parta geçiyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Şimdilik hoşça kalın.
Tamamdır, harika.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.